Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber PES videosu çekeceğiz. Hemen videoya like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hayır. Şimdi gol olduğunu yapacağız. Şimdi gol olduğunu yapacağız. Şimdi attık gol olduğunu. Şimdi bakalım ne paketi gelecek. Oo, diğer Drogba. Diğer Drogba paketi geldi. Çok iyi. Diğer Drogba'yı da severim ha ben. Öyle boş bir şey değil. Boş bir oyun değil bu mesela. Şimdi diğer Drogba paketimizi açalım. Sonra gideriz bir tane maç atarız. Açtık. Ne çıkıyorsa çıksın. Benim hiç umurumda değil. Ne çıkıyorsa çıksın. Benim hiç umurumda değil. Çıkmayacak. Ben biliyorum çıkmayacak. Çıkmayacak. Ya çıkmayacak. Vallahi. Vallahi çıktı. Ulan çıkmayacak dedim, çıktı be. Sonunda, sonunda, sonunda. Sonunda. Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. Arkadaşlar ben bu videoyu çektim öyle geldi ya. Çekmesem acaba gelebilir mi? What is this? I am Didier Drogba. <laughs> I am Didier değil, diğer Drogba. 88'lik mi be kardeş? Şöyle gel. Gel. Hadi lan iyi gelsin. Hava topu. İyi. İyi lan. Oo, iyi. İyi lan.
Hayır, yanlışlıkla tıkladık. Oyuncu antrenmanı değil. Seviye antrenmanı. Ay, oyuncu ilerlemesi değil. Seviye ay. Hemen seviye antrenmanı. Otomatik. Şimdi böyle oldu değil mi? Oo, bo. Abau. Abau. Kaçao. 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 Oğlum bayağı iyi kadro oldu lan. Sen benimle taş baş mı geçiyorsun lan kardeş? Ulan kadroya gel, kadro kadro. Kadro dediğim böyle oluyor. Anladın mı? Canım benim. Naziani Ronaldo, Ronaldo baba bir ben. Ronaldo baba bir ben. Aa, boş boş orada Raya varken. Yani Allah. Mecburu koymamız lazım. Hele şükür Drogba çıktı abi. Hele şükür, hele şükür çıktı şu. Neyse ya, bir maç atalım mı ya kardeş? Kardeş. Bir ligimde atalım. Oo, severiz zoru kardeş. Severiz, severiz. Ve maç başladı. Masuaku'ya bak lan sen. Hadi lan, Icardi olmadı. Udoki Felix verdi Joe Mario. Udoki Rafa Silva verdi. Rafa Silva Ernest Muçi'ye verdi. Muçi son anda Abdülkerim. Taç ama 5-2'lerin. Masuaku. Masuaku. Barış Alper şimdi topu aldı. Barış Alper Gabriel Sara'ya verdi. Sara mükemmel geçti, olmadı. Gabriel Sara. Amir. Şimdi Ernest Muçi son anda Frankowski. Muslera. Frankowski verdi, olmadı. Şimdi Rafa Silva olmadı. Rafa Silva ama yine aldı. Rafa Silva ve son anda. Gedson, Gedson Rafa Silva'ya verdi. Rafa Silva Gedson'a verdi. Ernest Muçi gol!
Ernest Muçi. Muçi, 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 Muçi. Galatasaraylılar 0, Beşiktaşlılar 1. Abo. Lemina. Sara. Icardi şimdi. Mauro Icardi. Icardi. Osimhen. Osimhen. Son anda Mert Günok. Gedson. Rafa Silva şimdi. Gedson. Gedson son anda Eren. Kerem Aktürkoğlu. Osimhen. Osimhen olmadı. Masuaku. Masuaku. Amir. Şimdi Mert Günok. Mert Günok. Şimdi Paulista, Gedson. Şimdi Rafa Silva, son anda Davinson. Lemina olmadı. Şimdi Joao Mario, Barış Alper, Icardi. Şimdi Osimhen olmadı. Paulista. Amir. Ernest Muçi. Luli luli. Mama mini Guzi. Şimdi Rafa Silva. Şimdi çok büyük bir hata Sara'dan. Şu an devre arası arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben yeniliyorum. Son dakikada gole çıkıyorduk. Olmadı. Rafa başladı. Gedson. Mustafa. Svensson. Rafa Silva. Şimdi Rafa Silva verdi. Svensson offside. Tripi tropi burbalani. Lali lali. Ya beni yeter. Yeter şu golü bir atak. Şu golü bir atak. Abo Rashica, Rashica olmadı. Rashica olmadı. Osimhen, hadi be Osimhen ya. Bir işe yaramıyorsun be kardeş. O pas iyi. Alın. Daha hiçbir şey yapamıyoruz. Davinson. Şimdi Icardi. Osimhen. Felix Udogie, Mert.
Frankowski çok büyük hata. Joao Mario Gedson son anda Muslera. Aman Allah'ım. Mert Günok gönderdi Mustafa. Mustafa, Rafa Silva. Şimdi Gedson. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Milot Rashica ve gol. Reziliz. Reziliz amına koyayım. Oha. Biz anca böyle rezil ola. Aha. Lemina anca ne yapsın, boş boş şeyler. Barış Alper topa kaymaya çalışsın. Adam Messi, Messi gibi oynuyor. Oo abi hadi ya. Biz aynen dalga geçiyorlar. Eski Icardi olsaydı atardı hani. Barış Alper olmadı. Lemina, Lemina. Allah seni ne yapmaya Lemina. Lemina seni ne yapmaya, Allah seni ne yapmaya, ne yapmaya. E ne dedi burada? La yürü git. Pedro Pedro la la la. Joao Mario. Şimdi Masuaku, Rashica, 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 Rashica ve olmadı. Şimdi Rashica, Rafa Silva verdi gol. Galatasaray çok rezil. Allah sizi ne yapmaya. Of. Ulan eşeği koysak eşek sizden daha iyi oynar. Maalesef ben. Allah sizin belanı versin. Allah sizin ne yapmaya ya. Ya başlatsan ne olacak ya? Bitti. Bitti, Allah'ın belası. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Fener olsa Fener'e biz olarız, biz olarız, biz olarız, biz olarız, biz olarız. Oho. Ama bizimki ne?
Tribidro bibur balani li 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 li. Bırı bırı badabim tralalala tralala bara bara. Of. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun yine. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Siz de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Herkese bay bay.